Herkese merhabalar, örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere ilmek nasıl hesaplanır? Evet, ne demek ilmek nasıl hesaplanır? Ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Örgülerimizde kendimize olan bedeni bir iple, bir tığla veyahut da bir şişle nasıl ayarlayabiliriz? Kaç ilmek atmamız gerekiyor? Hangi iple yapacağımızda hangi tığ şişi kullanıp kaç ilmek atmamız gerekiyor? Şimdi bunları sade bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İki şekilde arkadaşlar. Birisi, eğer etiket varsa ipimizin üzerinde işimiz daha kolay. Ama etiketimiz yok diyelim ki ipimiz eskiden kalmış olan bir ip veyahut da çile halinde alınmış olan bir ip de olabilir. İki şekilde de nasıl ilmek hesaplayacağız bunu anlatacağım ben sizlere. Şimdi ilk etapta etiketimiz varsa işimiz daha kolay. Hemen şöyle etiketimizin üzerine bakalım. Bundan önceki videomda bu, bu etiketin üzerindeki işaretlerin tek tek ne anlama geldiğini açıklayıcı bir şekilde anlatmıştım. Videonun sağ köşesine koyacağım. Tıklarsanız karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Ben burada sadece size şunu göstermek istiyorum. Bakın burada bir ölçü vermiş. Eğer diyor bu ipi alırsanız, bu ipi dört veyahut da dört buçuk numara bir şiş ile veyahut da iki buçuk numara bir tığ ile yirmi iki ilmek atarsanız ve otuz sıra örerseniz on santime on santimlik bir kare elde edersiniz. Şimdi bize daha çok ne lazım? Kaç ilmek atacağız kendimize uygun? Bu lazım. Bakın yirmi iki ilmeği bu, bu iple diyor yirmi iki ilmek atarsanız, şurada verdiğimiz şiş numaralarıyla yalnız atarsanız on santim eninde bir parça elde edersiniz. Diyelim ki siz kırk santimlik bir bluz önü öreceksiniz arkadaşlar. Dolayısıyla kırk santim için şöyle diyeceğiz o zaman, bir denklem kuracağız. Bakın hemen onu da göstereyim. yirmi iki ilmek atılmış ve yirmi iki ilmek on santim gelmiş. Bunu yazdık. Biz kırk santimlik bir ön bluz çalışması yapacaksak diyeceğiz ki kaç ilmek attığımızda kırk santimlik bir bluz önü ortaya çıkartabiliriz. Ne yapacağız burada? Şöyle bir içler dışlar çarpımı yapıyoruz arkadaşlar. yirmi iki ile kırkı çarpıyoruz. yirmi iki çarpı kırk, ona çıkan sonucu ona bölüyoruz ve sonuç ortaya çıkıyor. Hemen bir hesap makinesi yardımıyla yapalım. yirmi iki ile kırkı çarpalım ilk önce.
yirmi iki çarpı kırk eşittir sekiz yüz seksen bölü on eşittir. Bakın seksen sekiz. Bu ikisini çarptım. Çıkan sonucu ona böldüm. Sonuç seksen sekiz. Dolayısıyla ben seksen sekiz ilmek atarsam bu iple kırk santimlik bir bluz önü elde etmiş olurum. Ön taraf. Bize atacağımız ilmeği bakın burası çıkartıyor arkadaşlar. Zaten boyunu, yüksel, e, yüksekliğini üzerinize göre ayarlarsınız. O daha kolay. Şimdi hemen şu yüne bakalım bir de. Yünlerin hemen hemen hepsinin üzerinde bu ölçü var arkadaşlar. Bakın burada da ne diyor? yirmi dört ilmek, yine aynı şekilde şuradaki şiş ve tığ numaralarına da bakın. Şişle yapacaksanız mesela üç, üç buçukla, tığla yapacaksanız yine üç buçuk numara uygun diyor. Ve yirmi dört ilmek attığınızda otuz iki sıra yükselttiğinizde ona on, bir on santime on santimlik bir parça ortaya çıkıyor. Bize daha çok şurada atacağımız ilmek. Evet, burada da yirmi dört ilmek atarsak on santimlik bir uzunluk elde ediyormuşuz. Şimdi şöyle yapalım. Burada yirmi dört ilmek atılmış ve on santimlik bir parça elde edilmiş. Diyelim ki bu sefer de biraz daha geniş, bedeni büyük bir çalışma yapacağız. Bize elli santimlik bir arka lazım diyelim ki. Ee, şuraya elli santim için kaç ilmek atmamız lazım? Bu şekilde bir yine içler dışlar çarpımı yapacağız. yirmi dört ile elliyi çarpıyoruz. Çıkan sonucu ona bölüyoruz. Bize çıkan sayı kaç ilmek atacağımızın belirtiyor. yirmi dört çarpı elli eşittir bin iki yüz bölü on eşittir yüz yirmi. Bakın elli santimlik bir arka veyahut da ön için ise biz buraya yüz yirmi ilmek atıyoruz arkadaşlar. İlmek. Şu soru işaretinin cevabı yüz yirmi ilmek. yüz yirmi. Eğer elimizde etiketler varsa bu hesaplamayı etiketlere göre yapıyoruz. Fakat elimizde etiket yoksa nasıl yapacağız? Hemen onu da göstereyim. Yeni bir sayfa açayım. Şimdi bakın.
Şöyle üç tane parça ördüm. İp inceliklerine göre. Bu biraz daha kalın, bu biraz daha ince, bu en incesi. Burada üçünün de ortak özelliği yirmi ilmek var. Sıra sayısı da aynı arkadaşlar. on diş haroşa yaptım ve yirmi ilmek var. Şimdi siz elinizde etiketi yoksa hangi şişle hangi ipi örecekseniz önce onu alın. yirmi ilmeği atın şişin üzerine ve hangi örneği yapacaksınız? Ben şimdi haroşa yaptım ama siz mesela sadece ters düz, düz örgüyle bir bluz yapacaksınızdır. E, bu küçük parçaya örgünüze hangi örneği koyacaksanız onu yapmanız gerekiyor yalnız. Mesela diyelim ki burgu koyacaksınız veyahut da pirinç koyacaksınız. Neyse, bu yirmi ilmeklik bu küçük parçaya o çalışmada hangi örneği koyacaksanız onu yapmanız gerekiyor. Onu da söylemiş olayım. Şimdi diyelim ki şuradan bakalım. yirmi ilmek attım. yirmi sırada ördüm. Evet, bu şekilde küçük bir parçayı istediğimiz örnekle bir yapıyoruz ve ölçüyoruz. Bakın bu mesela dokuz santim. Ben buraya kaç tane ilmek atmıştım? yirmi. yirmi ilmek, yakınlaştıralım biraz daha. yirmi ilmek dokuz santim S. Ben yine kırk santimlik bir ön çalışması yapacaksam kırk santime kaç tane ilmek atmalıyım? Yine aynı şekilde içler dışlar çarpımı yirmi çarpı kırk, yirmi çarpı kırk bölü dokuz eşittir. Şurada çıkan sayı bizim atacağımız ilmeğin sayısı arkadaşlar. Hemen burayı da bir çarpalım. Evet. seksen sekiz. seksen sekiz ilmek için seksen sekiz ilmek attığımızda kırk santimlik bir öne ulaşmış oluyoruz. yirmi ilmek atın. Yapacağınız örneği de üzerine uygulayın. Ondan sonra ölçümünüzü yapın. Bakın yine ölçüyorum. Bu da evet yedi buçuk santim. Diyelim ki bu iple yapacağız. yedi buçuk santim. yirmi ilmek attım yine. Ölçüm hep bu. yirmi ilmek yapıyorum. Evet, ip ince. Ona göre şiş de, kullanacağınız şiş de ince oluyor zaten. Burada yedi buçuk santim ölçü çıkmış. Ben diyelim ki otuz santimlik bir parça yapacağım. otuz santim öreceğim. otuz santim için kaç ilmek atmam gerekir? Yine bakalım. yirmi çarpı otuz bölü yedi buçuk eşittir. Ne çıkacak bakalım. seksen. Toplam seksen ilmek atmam gerekiyor arkadaşlar. Burası seksen ilmek. Bakın, hesaplamak bu kadar basit. Ölçümüz bu. Önce yirmi ilmeği bir yapıyoruz. Onu ölçüyoruz. Kaç santim olduğunu buraya yazıyoruz. Daha sonra biz ne kadar büyüklükte, ne kadar ölçüde bir parça yapacağız. Artık yaptığımız şeye göre bu değişir. Buraya onu yazıyoruz santimini. Daha sonra şuraya da soru işaretimizi koyup içler dışlar çarpımı, bu ikisini çarpıyoruz. Bakın burada yedi buçuğa buraya santimi böldüğümüz zaman karşımıza ilmek sayısı çıkıyor. Ondan sonra ilmeğinizi buna göre atabilirsiniz. Kalın ip, ince ip hiç bunda fark etmiyor. Siz kendiniz yirmi ilmek üzerinden hemen parçanızı örüyorsunuz. Örneğinizi de üzerine koyarak örüyorsunuz. Ona göre de bir ölçü çıkarıyorsunuz. Hiç daha önce örgü yapmadıysanız ve ne kadar yapacağınızı bilmiyorsanız hazır bir bluzunuzu, yani üzerine kullandığınız, giydiğiniz, hazır beğendiğiniz bir bluzunuzu yatırın yere. Hemen koltuk altından metre ile hemen bluzunuzun koltuk altından başlayın. Ön taraftan ölçünüzü alın, diğer koltuk altına kadar alın. Burada bu ölçü sizin yeni bir bluz oluşturmanız için örnek olacaktır ve santimi ortaya çıkartırsınız. Eğer mesela kırk santim mi? kırk santim bu ölçüyü ortaya çıkardıktan sonra burada vermiş olduğum formülle de hangi ipi, hangi şişi kullanacaksınız işleminizi yapar, küçük bir parçanızı örersiniz ve neticede kaç ilmek yapacağınızı ortaya çıkar ve kendinize rahatlıkla bir bluz örebilirsiniz. Hani çok mu geniş olacak, çok mu dar olacak, bu düşünceden kurtulmuş olursunuz. Evet, inşallah anlaşılır olmuştur. İnşallah vermiş olduğum bilgiler işinize yarar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.